Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma abone olmak size bir şey kaybettirmez ama biz sevimli dostlara çok şey kazandırır. Haydi bizleri seven herkes abone olsun lütfen. Kediler Konuşursa başlıyor. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Uçuyorum, uçuyorum, havalara uçuyorum. Aşağı nasıl ineceğim işte bunu bilmiyorum. Neymiş? Koltukları tırmalıyormuşum. Neymiş? Gördüğüm her yeri tırmalıyormuşum. Ne yapayım? Tırmalamak çok güzel ama. Bunu da sanırım benim için koymuşlar buraya. Tırmala tırmala bitmiyor. Tırmala tırmala bitmiyor. Oh, patilerim rahatlıyor ben tırmaladıkça. Aa, ne kadar tırmalamışım böyle. Ya bu klozete tuvaletimizi nasıl yapacaktık unuttum. Ay, yere. İğrenç kokuyor. Hemen üstünü ört. Benim gelin yine piyasada yok.
Ha ha kaynana, şimdi görürsün sen. Tam yüzünü ayarlıyorum saçını.
Hah, böyle ölmedim gelin, füze atsaydın keşke. Sahibin yeni aldığı vazoyu bugün kırdım. Bari şunu kafama takayım da biraz şebeklik yapayım. Belki bana kızmaz. Ama bilerek kırmadım ki ben.
Sahip mama verir misin?
Ona verdi, ben de zile basayım bari. Hmm, çok leziz.
Yine istiyorum.
Ben de ben de ben de.
Bir tane daha alabilir miyim efendim?
Ben de efendim. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı. Vallahi da battı, şunu biraz hızlandırayım. Yollar seni gide. Merhabalar efendim, merhabalar. Hepinize selamlar, saygılar efendim, saygılar. Yollar seni gide gide usandım. Hani beni seven yok mu ya? Başımızı bir okşayın bari burada sizin için. Vırr, oo, en sevdiğim. Hmm. Teşekkürler efendim, teşekkürler. Kız Allah senin canın almasın. Bunlar böyle buraya konulur mu? Şuna bak, her renk var, her renk var. Onlar önce aşağı indir. Hop. Ben önce buraya bir geçip plan proje yapayım. Hey çocuk, daha ne kadar yürüyeceğiz, yeter artık. Hmm. Değerli kediciklerim, böyle benim gibi her gün yatmadan önce dilimizi fırçalıyoruz. Benimki sanırım biraz naneliymiş. Ama tadı da çok güzel. Dilim tertemiz oldu. Dilimizin sağlığı için bunu yapalım lütfen. Ne kadar güzel tüylerim var böyle. Pofidik pofidik. İnsanın masaj yaparken yolası geliyor.
Aman yolma.
Yok, yolmayacağım da çok güzel. Köpüş sessizce dur.
Beni de sevin, beni de sevin, beni de sevin, beni de sevin.
Ya dur bir saniye, bu kediler konuşursa senin değil. Hayır. Balkona çıkınca kapıyı çok açıyormuşum. Ben de taktik yaparım. Böyle yan geçerim. Ah, önce ayağımı atayım. Allah, sıkıştım sanki. Oh, tamamdır. İşte bu kadar hepsi.
Buliş, Nuniş. Sonunda anlaştınız mı orada, ne güzel oturuyorsunuz masum masum. Hey, bu balkonun hali ne böyle? Hanginiz yaptınız bunu? Söyleyin bana çabuk. Bu mamanın hali ne böyle? Savaş mı çıktı burada? Söyleyin, hanginiz yaptı? Bekliyorum.
Nuniş yaptı.
Hemen de beni sattı. Pis kambazcı. Hayır, ikinize de ceza geliyor. Bu balkonu siz temizleyeceksiniz. Eee, atalarımın kemikleri sızlıyor. Onlar olsaydı fareler böyle rahatça gezemezdi. İstifini de hiç bozmuyor. Hey fare, sana sesleniyorum.
Yemek yiyene kedi bile dokunmaz derler. Git başımdan.
Hı, utanmaza bak, bir de bunu diyor. Şunu yesem mi acaba?
Aklından bile geçirme. Tüm gün fare kovalamaktan belim tutulmuş.
Tüm bunların suçlusu sensin. Ne vardı sanki fareyi görmezden gelseydin?
Ne yapayım, fare görünce dayanamıyorum.
Pardon, biraz da bana masaj yapar mısınız? Senin yüzünden benim de her yanım tutuldu.
Yakalasaydık iyi olurdu ama.
İyi olurdu ama ne yapalım, kısmet, kaçırdık. Başka zaman inşallah. Ya kuzucuk çekil, biraz da ben içeceğim.
Kedi, senin sütle ne işin var?
Ya sen içersin.
Sen git, sen git mamanı ye.
Ben mama yemekten sıkıldım her gün.
Bu benim, annemin sütü. Esas benim hakkım.
Ya birazcık içeyim. Paylaşmak güzeldir.
Git mamanı ye.
Yırtık da ondan çıkar gibi bir de patişini çıkartıyor. Çek içeriye patini. Tavuk kanadına benziyor zaten patinde. Çek içeriye onu. Oğlum onu sana haval diye açtık o deliği.
Bey, tuttuğun balıklar nerede?
Ya hanım hiç sorma. Sahile gittim. Oltayı attım denize. Çektim yukarı, çektim yukarı. Balık sandım. Denizden ne çıksa ayakkabı çıktı.
İyi, ben de onu pişiririm, yersin.
Bu kapıdan geçmek de Çin işkencesine döndü. Gerçi kafana sığdığı her yerden girersin derlerdi atalarımız. Ah, sıkıştım mı ne? Ah ama o geçtim. Kapı küçülmüş. Haydi parka gidelim.
Oley oley yuppi yaşasın.
Sahip bu bardaktan su içiyor. Bir de ben deneyeyim. Belki ben de içebilirim. Lip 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 lip. Ben de içiyorum. Lip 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 lip. Yaşasın, ben de başardım. Lip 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 lip. İşte ben muhteşemim. Lip lip lip.
Hey dostum, haydi oyun oynayalım.
Ya oyun oyun istemiyorum. Git başımdan, her yerimi yaladın. Çimdim resmen.
Ya ne vuruyorsun?
Vurdurtma o zaman kendini, istemiyorum.
Bak hala vuruyor. Hey pislik, senin derdin ne?
Sensin pislik. Bugün gördüklerime hala inanamıyorum. Sinirden her yeri kemiresim geliyor. Ah Nalan ah, bunu bana yapmayacaktın.
Hani beni çok seviyordun? Hani Mart ayına birlikte girecektik? Bak Mart geldi. Hani ne demişler? Mart benim neyime, anam anam garibim. Bu böyle değildi sanki. Neyse böyle olsun. Yemeğimiz geldi.
Çekil bakalım. O tabak bana özel. Ekmek kızartması en sevdiğim.
Benim de en sevdiğim, lütfen birlikte yiyelim olur mu?
Bir daha senin başka kedilerle oynaştığını görmeyeyim Hayri.
Ya hayatım, ben kimseyle oynaşmadım, yardımcı oldum sadece. Hayatım, hayatım yanağımı ısırıyorsun.
Bir daha görürsem kafanı da ısırırım.
Mama saatim bir türlü gelmek bilmiyor. Sahip görmeden şu saati biraz ileri alayım.
Hayri, çabuk, çabuk oradan uzaklaş hemen.
Ne? Ne oldu ki? Ne oldu? Ah, bu ne? Allah! Bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen biz sevimli dostlarınız için kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.